Merhaba arkadaşlar. Bugün bu yakadaki Gratis ve Watsons'dan alışveriş yaptık arkadaşlarımla. Ama onlar bugün gelemediler. O yüzden şöyle poşetlerimi göstereyim. Aslında Gratis'ten daha fazla alışveriş yapabilir düşünmüştüm ama Watsons'dan daha fazla oldu. Neyse Gratis'ten başladım çünkü ilk Gratis'e gittik. İki şey aldım zaten Gratis'ten. İlk başta bu Essence'in bu Color and Go'larına bayıldım sahiden. O yüzden bu Color and Go'nun sedefli birazcık rengini aldım. Şöyle numarası ya 56 ya 95 bilinmiyor. Çünkü bunda 2.95 aldım ama gratis kartım vardı. Sonra bu fırsatlar reyonunda, bu yakadaki fırsatlar reyonunda bayağı büyük şeyler var. Böyle olduğu için de şu şelalenin minicik besleyici asetondan aldım. Bence büyük almak yerine bunların küçük küçüklerinden almak daha mantıklı geldi bana. Çilek kokulu, sahiden çok güzel ve 1,5 lira. Sonra Watsons'a gelelim. Watsons'da bu kadar büyük bir alışveriş yaptım. Yani yaptığım herhalde kozmetik ürünlerine en büyük alışveriş budur. Başlayalım. Bu ilk başta bu Cotton Eve'in kaç tane var? 80 tanelik makyaj temizleme pamuklarını aldım. Aslında ben bunları şey olarak da kullanıyorum, oje silme, ama bu sağlıklı bir şey değil. Bu yüzden kullanmayın öyle oje silmek için. Makyaj temizlemek için çok ideal bence 80 tane. Ve 7-8 lira. Sonra bu Flormar'ın oje kurutucusundan aldım. Minik boylarından aldım çünkü büyükler zaten zar zor bitiyor. 1,5 yılda anca bitti. Bu da herhalde bir 6 aya falan bitecek. Ama olsun, ben de bu küçük boyları çok daha mantıklı. Şöyle diyeyim. Bu yakada hem Flormar'ın normal mağazası hem de Watsons ve Gratis var. Ama bunlar Watsons ve Gratis'te çok daha ucuza geliyor. Çünkü Flormar'da 10 lira, burada 8 lira. Yani 2 liraya kar etmek istiyorsunuz. Alın oradan, ne yapayım. İşte bu küçük boyu. Bakalım nasıl sıkıyor. Şaka yapıyorum. Ama sahiden güzel sıkıyor. Ben ojelerimi hala kurutmadım. Ben hiçbirini kullanmadım neredeyse. Sonra şuraya gelelim. Bu Golden Rose'un Fantastic Color. Acayip güzel bir color bence bu da. Ama bu gördüğünüz gibi böyle şey değil. Kırmızımsı değil. Arkadan şarkı çok güzel oldu bence de. İşte. Ondan sonra bu 168 numarası.
Zaten Watsons'lara gittiğiniz zaman bunların böyle kırmızımsı bir renk olmadığını görürsünüz. Evet, kestik çünkü birazcık fazla var diyordu. Neyse. Gelelim. Ben bugün Watsons kart aldım. Yok. Hayatına güzellik, Watsons kart, hayatına güzellik kart. İşte bu böyle bir şey içinde geliyor ve 2,5 lira bu. Yani gratis kartı bedava değil. Beraber açacağız şimdi. Açıyoruz. Böyle bir şey çıktı. O zaten kart bence gratis karta göre daha hoş. Çünkü burasında böyle şey var. Watsons. Çünkü gratis direkt gratis yazıyor. Garip. Sonra buralarda ne varmış? Burada evet, arkadaşlarımın da dediği gibi bu indirim kuponları var. Oo. Burada bayağı indirim var. Alırsınız görürsünüz ama ben şöyle yapayım. Tamam. Onun dışında da bunların hepsi aslında 26 lira tuttu. Ama bu 26 lira da şöyle bir şey vardı. 20 lira ve üzerinde şu Engie'nin vücut spreylerinde sahiden acayip güzel kokuyor. Evet. Vücut spreylerinin 4 liraya düşüyordu. 15 liradan. Böyle olduğu için de fırsatı kaçırmak istemedim. Hemen aldım. Bu da çok güzel kokuyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.